İtiş antrenmanı nasıl olur? Dünyanın en iyi tavuk pilavı. Herkese merhaba. Bir günde neler yiyorum hepsini göstereceğim. Daha sonra bir itiş antrenmanımız var, onu yapacağız. Uzatmadan videoya geçelim. Pankek tarzı bir şey yapacağız. Pankek tarzı diyorum çünkü ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yapınca görürsünüz. Şimdi üç yumurtayı koyduk. Süt fark etmez. Laktozsuz süt ya da ne bileyim badem sütü, her türlü kullanabilirsiniz. Bunu ama yüz mililitre koyacağım. Neden yüz mililitre koyacağım? Çünkü tam böyle kıvamını alıyor yüz mililitrede. Şimdi bunun içine yüz gram pirinç unu koyacağım. Bir de bunu arkadaşlar direkt yaban mersini katıyorum. Yumurta, süt, pirinç unu ve yaban mersini. Bunları hemen blenderda karıştıracağım. Geliyorum. Tava kızgın zaten. Birazdan dökeceğim. Çok da kızgın olmasına gerek yok. Orta. Bunun kapağını da kapattım. Bu burada duracak. O sırada biz ne yapacağız? Onu gösteriyorum. Güzel. Bir ölçek koydum. Bu bir ölçeğin üstüne su koyarak karıştıracağım. Sıcak su olmasın. Kaynar su yani normal su olabilir. Sodayla yapan da var ama sodayla ben denemedim, bilmiyorum. Şöyle koyalım. Bu şekilde. Aslında sos direkt yani. En zorlu kısma geldik. Bunu ters çevireceğiz. Şunu. Ama o zorlu kısım bende var. Sizin karşınızda şov yapacağım şimdi. Bakayım ters çevirebilir miyim? Bence çevirebilirim. Hadi bismillah. Oo, güzel kayıyor bak. Haydi. Son halini gösteriyorum. Şudur. Onu netlesin de bak. Çok iyi. Sosu döktüm. Muzu dilimledim. Bitti. Şimdi bir tadım testi. Aşçıyım.
Ses çok yakın çıkmıyordur umarım. İlk öğün bu kadardı. Bitti. Bunu kenara alıyoruz. Ve almamız gereken vitaminleri gösteriyorum. Omega üç, D vitamini, C vitamini. Bu kadar yeterli oluyor. Zaten en önemli vitaminler bunlar. Her gün birer kapsül alıyorum. Ah. Güzel. Evet, yükleme zamanı. üç yüz gram pirinç, yarım kilo tavuk. Bu toplam iki öğünümü karşılayacak. Antrenman öncesi ve sonrası yaparım. Ses iyi geliyordur diye düşünüyorum. Biraz tavuk sesi var ama. Şimdi ikinci ve üçüncü öğünümüzü hazırlıyoruz. Bir öğün yiyeceğim. Antrenman. Antrenmandan sonra bir öğün daha zaten aynı yiyorum. Toplam üç öğün. Günü bu şekilde kapatacağım gibi. Totalde iki bin dokuz yüz kalori falan alıyorum yani. Aynen, yavaştan bir diyet yapacağız bakalım. İnşallah bu olmazsak. Hemen bir tadım testi. Sade tavuk pilav. yüz elli gram pirinç, iki yüz elli gram tavuk, yarıya böldüm çünkü. Bu kadar. Çok yani sade yiyorum ben. Yanında gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Su. Çok bir olayı yok. Sporu çok büyütmenize gerek de yok. Kilo almak istiyorsan yaktığından fazlasını alacaksın. Vermek istiyorsan daha azını alacaksın. Bir tadım testi yapıyoruz şimdi. Dünyanın en iyi tavuk pilavı. Şimdi bunu bitireceğim. Bitirdikten sonra spora geçiyorum. Sporda görüşürüz. İnşallah antrenmanımı çekebilirim. Bakalım. Evet, salona geldik. Kutsal bench press ile başlıyorum. Şu an kilolar öyle çok ağır değil. seksen kilo var arkada. Ama olabildiğince hasar vermeye çalışıyorum. Bakalım. İlk sete girelim.
Gücüm yerindeymiş aslında.
Küçümseme kendini dostum.
<laughs> Güzel. İkinci set.
Hadi.
Hop. Hop. Oo, çok iyiydi ha. Sen girecek misin seksen beş?
Hocam kaç tekrar yapıyorsunuz?
<laughs> Şimdi mantığı anlatayım en azından. Sana anlatıyormuş gibi yapayım da.
Aynen lütfen.
Aynen. Şimdi dört set yapıyorum toplam. Ee, her birinde altı sekiz tekrar arası. İlk iki sette cepte bir iki tekrar bırakıyorum. Son sette tükeniş. Mantık bu. Mesela az önce ben sekiz tekrar yaptım ya. sekiz tekrarda sonra maksimum bir iki tane daha çıkardı. Ama kilolarım çok düştü. Normalde bu kadar kilo girmiyordum. Çünkü ben de düştüm. Öyle. Şimdi son setim altı tekrar ya da yedi tekrar çıksa benim için yeterli. Daha sonra incline makine pres yapacağım. Bakalım. Hop.
On.
Hop. yedi. Tahmin ettiğimden hiç sekiz tekrar. Mesela burada demek istediğim şey dokuz çıkmazdı. sekiz tekrar yaptım. altı ile sekiz arası yeterli. Önemli değil.
Olur ya öyle şeyler bak.
Of.
Şimdi ikinci seti gireceğim. kırk beşe arttırdım ağırlığı. Yine bir altı sekiz tekrar arası. Muhtemelen sekiz tekrar çıkar. O şekilde gideceğiz. Bakalım. Hop. Oh. Hop. Hop. Oh. yedi de iyidir. Abi ilk antrenmanım hakkında bir şey söylemek ister misin?
İlk antrenmanın benim ilk, senin ilk antrenmanın YouTube.
YouTube'daki ilk antrenmanım. Benim. Ben de ilk defa antrenman atıyorum.
Aa, YouTube'a ilk defa.
Aynen, aynen, aynen.
Sana başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim abi.
<laughs>
<laughs> Üçüncü setim elli kilo. Muhtemelen altı tekrar çıkarsam yeterli benim için. Altının aşağısına düşmeye çalışmıyorum pek. Hop. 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 Desteğe gelebileceğim mi?
Hadi. Çık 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 çık.
Ah, yok yok, full, full sen aldın, olmadı.
Devam et.
Bırak bırak ben. altı olmadı ya, beş oldu. <laughs> Kes buranı.
<laughs>
<laughs> Göğüste şimdi son hareketimiz pec deck. Genelde on iki on beş tekrar arası yapıyorum. İzole bir hareket olduğu için daha çok hissiyat odaklıyım. İlk şeyde girelim. Hafif seçmişim ya. Yok, şu an çok hafif. Keşke hafif seçmeseydim. Hop. Oh. Overhead press. Yine dört çarpı altı sekiz tekrar arası. Hop. Hop. Oh. Hop. Son. Oh. Of. Şişti. Oh.
Of. Oh, bitirme bitirme. Kalsın. Evet. Son öğün. Biraz geç yedik ama önemli değil. Tamamlamak daha önemli. Antrenman da iyiydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.